Hepinize merhaba arkadaşlar, Angry Birds laboratuvar bölümünden devam ediyoruz. Evet lan, bu elektrikli bombacıların e, yerinden, yani bu domuzların mantığından, yani kurtun mantığı yani. Ya bu domuzlar mantıksız bir şey yaptı. Gerçekten bak yani bizim yumurta yumurtalar çalıyor ama bizim asla bombacı kuşu görmüyordu. Kötü bir şeyler oldu yani yanlı. Domuzlar için tabi. Benim de bazen ara sıra kötü yan oluyor. Lan ha. Demek ki şöyle yapmak lazım. Şöyle yapacağım ha. Bir ilk baştan. Hı. Yok lan, oldu. Hemen çok güzel oldu ha. Şimdi şu lan bu nerede o, o gelmesin buraya ha. Anam. Deprem büyüsü. Deprem yani. Oo çok iyi. Artık T N T'ye patlatalım. Tamamdır. Domuzların hepsi öldü. Ee, büyü falan kullanmadan. İksir falan kullanmadan. Evet, bu da baloncu kuşumuz. Heh. Sen al bunu götür kardeşim. Artık ben geliyorum. Yıkılmazların yıkılmazı. Pat. Finish. Az kalsın kırmızı ken basıyormuşum bir de. Ne şey yaparım var ya. Sitesi girelim.
Hadi kop. Hayattan kopacaksın. Hadi öl. Gözde gözlük kırıkları gözüne girerek öldü. Bay bay. Hadi bay bay. Şuradaki boruları kırarak. Hi. What? Lan bu bize işimize yarayacak. Hadi düş. Geber. Orada ezil büzül ama öl. Be ben seni niye öldüremiyorum? Hadi ben gidiyorum. Ya oradaki hem de şey o onu düşürtmeye yardım etti. Finish. Anam. Lan hiç mi yaramadı ya? Hiç mi yaramaz harbiden? Dur ben şöyle göndereyim de şunu. Anam onu da gönderme lan. Ha. Çok kötü. Ya niye oraya oradan gitti acaba? Ama asıl kuşumuz gidiyor. Fıça. T N T onu öldürmeye yaradı en azından. Hadi ben kaçar. Ha ona ne gidecek? O iyi. Yıkım döküm. Böyle bir yıkım döküm olamaz herhalde. Dünyada böyle bir şey yıkım döküm göremezsiniz arkadaşlar hayatta. Görmeniz bile imkansız. Böyle olur yani arkadaşlar, kutuplarda falan hani insanlar böyle yapar. Bu hayvanı artık görmemiz imkansız. Daha sonra bir sene sonra, iki sene sonra. Ne yapıyorsunuz beyler, kutuplarda hala hayvanlar yaşıyor. Hadi lan yetişeydin. Bu kadar mal olmasaydı. Bakın elmasımız yok. dokuz elmas ya. Evet yine bu kuşumuz bizi yalnız bırakmıyor derken Oo. Derken başka şey lan, yine reklam çıktı. Abi reklamdan bıktık uzandık ya. Usandık ya. Tepede domuz var. Onun için geliyor bu kuş. Fıta. Çarpılarak öleceksin. Hem de aşağı düşerken. Hadi şu gitsin. Oo. Hadi artık hepiniz öleceksiniz. Hadi bir tane taş hal, hal ediliyormuş. Hadi. O kır dök. Döküyor harbiden, kır döküyor ya. Tamam. Ha ben ha, iksiri falan kullanmadan hemen hallediyoruz. Hop. Yukarı çık beyler. Sen yukarı çık. Çatır çutur kırılacaksınız. Az sonra buradan yapmamam lazım değil mi? İşte benim tercihim. Ha T N T patlat orada, sana helal olsun be. Domuzda da sıkıştı resmen. Hadi diğer bölüm. Ve son bölüm. Hep son bölümlere karşı hemen böyle domuz momuz hani böyle kral e, neydi? Kral domuza gel yani son bölüme yere karşı dört elmas, ay ne elmas, yıl e, altın yıldız istiyor, ne altını? Bak herkes öldü, sadece bu ölmedi. Ben yine bir tane reklam izledim değil mi? Eziyet ettiriyorsunuz bana. Ya elektrikçi gelseydi neyse. Burada da yer be. Evet. Eee ne fazla yapma iksiri. Evet, domuzları artık iksire bunadık. Şey soktuk moktuk ama. Neyse arkadaşlar, videomuzdan burada sonra gelelim, kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.